Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahtına kış akşamlarının en sevilen lezzetlerinden kestaneyi evde, tavada, lokum gibi nasıl pişirdiğimi anlatacağım. Öncelikle kestanelerimi çok güzel bir şekilde yıkadım ve daha sonra üzerine bıçağımla çizik atıyorum. Bu düz tarafına değil, birazcık daha bombeli olan tarafına bıçağımla kesikler atıyorum. Yapabildiğiniz kadar, çok sert bir kabuğu olduğu için yapabildiğiniz kadar çok derine inmeden kabuğunu çizecek kadar kesikler atıyoruz bıçağımızla. Daha sonrasında ise kestaneleri uygun bir tava veya tencereye çizik tarafları üst kısımda kalacak şekilde yerleştiriyoruz. Yani düz kısımları aşağıda tencerenin veya tavanın tabanında kalması gerekiyor. Bu şekilde yerleştirdikten sonra hemen ocağımıza alıyoruz. Ocağa aldıktan sonra üzerine yaklaşık yarım bardak kadar suyu serpiyoruz bu şekilde. Direkt suyu dökmüyoruz kestanelerin üzerine ve bu şekilde serpiştiriyoruz. Tamamını kullanmanız gerekmiyor. Yeteri kadar buhar olacak kadar olması yeterli suyun. Daha sonrasında suyu serptikten sonra kapağını kapatıyoruz ve çok harlı ateşte olmayacak şekilde kestaneleri bu şekilde bir 10-15 dakika kadar pişiriyoruz. Daha sonrasında kestanelerimiz gördüğünüz gibi bu şekilde açılıyor. Eğer kontrol ettiğinizde bu şekilde açılma olmamışsa ve tamamen suyu bitmişse birazcık daha su serperek yine aynı taraflarını pişirmeye devam edebilirsiniz. Ama açılma olduysa ters yüz ederek bu şekilde her bir kestaneyi ters yüz ederek diğer taraflarının da pişmesini sağlayacağız. Ters yüz ettikten sonra yine ben kapatmadan önce bu tarafları içinde hafifçe su serpiyorum kestanelerimin üzerine. Kesinlikle dökmüyorum. Elimle böyle serpiştiriyorum üzerine. Çok fazla değil, dediğim gibi sadece nemlenmesine olanak sağlayacak kadar serpiyorum ve tekrar kapağını kapatarak bu yüzünün de kestanelerin iyice kızarmasını sağlıyorum. Bu taraflarını da pişirince gördüğünüz gibi iyice açılacaktır attığımız çiziklerden ve kestaneler kabuklarından kolayca ayrılacaktır.
Benim kestanelerim yaklaşık bir 20-25 dakika sonra tamamen pişti ve gördüğünüz gibi kolayca kabuğundan ayrılıyor. Hiçbir şekilde haşlanmış tadı değil, tamamen közlenmiş kestane tadı, közde pişmiş kestane tadı alıyorsunuz. Kestanelerimi bu şekilde pişirirken herhangi bir önceden ıslatma veya suda bekletme gibi bir şey yapmadım. Sadece yıkadım ve hemen üzerine çizik attığım gibi tavaya yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Eğer bu yaptığım gibi kavrulmuş kestane tadı almak istiyorsanız, yani közde pişmiş kestane gibi bir tat almak istiyorsanız su miktarını ayarlamanız gerekiyor. Çok fazla su ilavesi yapmayın. Sadece ıslatacak kadar olsun, buhar oluşacak kadar olsun. Bu kabuklarının daha kolay açılmasını sağlıyor aslında bir nevi kestanelerin. Kestane kendi kendine, kendi suyuyla pişmiş oluyor içinde. O yüzden hafifçe sulandırarak pişirirseniz tam da bu lezzeti elde etmiş olursunuz. Yani benim yaptığım lezzeti elde etmiş olursunuz. Bir de yine küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Pişirme aşamasında kesinlikle ocak çok harlı olmayacak. Ve yanmamasına dikkat ederek, ara ara kontrol ederek, arkalı önlü çevirerek, karıştırarak kestanelerinizi mükemmel bir şekilde pişirebilirsiniz. Benim tavada çok kısa bir sürede köz tadında, lokum kıvamında pişmiş kestanelerim çerez sofrasında yerini almaya hazır. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kış akşamlarınıza sıcaklık katması ve yılbaşında bir öneri olması için bu tarifi hazırlamak istedim. Bugünlük benden bu kadar. Başkaca videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın.